Chat selamlar, umarım iyisinizdir. Uzun bir süre yoktum biliyorsunuz. Bu videoda Minecraft'a yeni başlamış arkadaşımla Skywars oynadık ve gerçekten çok epik anlar da yaşadık. Çok eğlendiğimiz bir video oldu. Umarım siz de eğlenirsiniz. Bu arada aşağıdan videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Neyse o zaman videoya geçelim. İyi seyirler.
Mesela Skyblock dünyanın en kötü şey.
Ne alaka abi?
Skyblock hangisi? O adı olan değil mi?
Ada hayatta kalması o. Bu savaşmaları gibi düşün.
Aynen. Evet evet.
Bana çıktı bu arada güzel şey. Ben gidiyorum. Ama envanter düzeni yapmak önemli.
Bir tane.
Şimdi şunları şöyle. Şurada bir adam var.
Tamam, çıkıyorum ben de şimdi.
Hadi be düş. Hadi hadi hadi. <laughs> Adamı kar topuyla öldürdüm be. Kar topu değil neydi? Yumurtayla öldürdüm adamı. Yumurta fırlattım adama, adam da aşağı düştü.
Oğlum ben az önce az önce dünyanın en bot şeyini yaptım.
Hı. Aşağı mı atladın?
Düştüm.
Aga be.
Siz neredesiniz?
Kanka ben şu an ortaya gidiyorum. Altım elmas, üstüm demir. Beni o şekilde tanıyabilirsin.
Gördüm.
Şöyle birkaç tane.
Rengarenksin maşallah.
Rengarenksin. Nerem rengarenk?
İşte altın, elmas, üstün demir ya.
O anlamda mı? Allah belanı. Hmm.
İş.
Tamam.
Hadi. Adam.
Güzel öldürdüm. Abi elli yedi level'ım.
Bu arada sıkıntılı ya.
Ne sıkıntılı?
Harita.
Of! Ne yapabilirim ben sana? Ben sana şöyle bir şey yapabilirim biliyorsun değil mi? Aynen öyle. Geri zekalı kendi aşağı düştü. Let's go! Her yerim kaşınmaya başladı benim. Niye böyle oldu? Saçı, saçını kestirdikten sonra birkaç kere duş almadığın sürece bu arada saçlar asla gitmiyor ensenden falan, kulaklarından.
Bilmiyorum da.
Öyle bir sorun var.
Nasıl yani?
Öyle hani kesilirken.
Tabii lan. Evet oğlum.
Harbiden çok kötü.
Evet.
Ben şimdi kestirdim ya, hep buralarda böyle kaşıntılar falan oluyor.
Ve öyle böyle kaşınıyor ki.
Ama duş aldığım halde oluyor.
Ha, onu bilmiyorum. Ama bizde saç kesildiği gece duş alınır.
Yok bence...
Kıllı kıllı yatılmaz diye bir adet var.
Oğlum ben niye blok kitini seçip duruyorum? Kılıcım yok. Hiç mi kılıç yok? Oha.
Var mı?
Tamam kılıç buldum. Ama zırh yok. A, zırh da geldi tamam.
Oki doki dostlar.
Okidoki dostlar, hadi gidiyoruz. Abi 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 biri gelmiş.
Ne?
Ölme. Haydi be. Oha iki kişi mi?
Ama ben çıkarım oyundan. Ben oyundan çıkarım aga.
Adamlar direkt rushladı. Oğlum bana eşya çıkmadı. Ben dalamadım o yüzden. Dur bana şöyle bir şey yapmam lazım abi. Nerede o? Ben hangisiyim ya?
Ben hangisi?
Ha, give sword, tamam bu herhalde benim kitim, öyle mi? Ha bu. Ha bu. Bir Habibi.
Kabul.
Kafasında yeşil şey olan bir tane kedi var ya.
Ha, tabii ki oğlum, onu bilmem de zaten. Şey değil mi?
Hı.
Kılıç yok.
Kanka o zaman ne kit seçeceğim biliyor musun? Ben şefi mi seçmiştim? Şefi seçeceksin. Direkt kılıç ve yemek geliyor.
Ben kitle seçemiyorum. Seçmez nereden seçiliyor?
Ee, oğlum boş ver ya. Üf. <laughs> Zaten bitti o, o kit seçme şansın şu an.
Ee, şey yok oğlum, zırh yok bu arada. Hiç zırh yok.
Kanka bak her bok var ama sen yavaş topluyorsun. Allah belanı!
Ben fakir bir, ben fakir bir ucubeyim.
İki kişi geliyor! İki kişi geliyor! İki kişi! Oh! Bana iki kişi geliyor abi. Ben ne yapacağım? Of, düşürmüşler birilerini. Hadi be.
Aa, şuradan bir tane demir kılıç aldım. Bu yerse.
Ölmeyeyim be. Canım çok az ama.
Allah diyeceğim. Aşağı atladım ama.
Aa! <gasps> Sen de mi aşağı atladın? Ben de istemeden aşağı düştüm.
Evet. Nasıl seçiliyor şu şevşeyi söyle.
<laughs> Söyledim.
Allah'ım abi.
<laughs>
Demir kılıç keskinlik iki var ve elmas kılıç var. Büyüsüz hangisi?
Keskinlik iki, keskinlik iki. Kanka bak, e, demir kılıç altı vuruyor, elmas kılıç yedi vuruyor ama keskinlik iki olunca demir kılıç sekiz vuruyor.
Hı.
Anladın mı? Hayır hayır hayır, gelmişler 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 gelmişler. Tam öldürdüm birini. Oha oğlum, bu kadar basit miydi lan? Bir de tak diye rushladılar. Brah moment öyle bir andır ki. İyi oynadığını düşünüyorsundur ama oynayamamışsın.
Çat çat çat.
Da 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 da. Hadi odaklanamıyorsun, odaklanamıyorsak ya sen odaklanamıyorken ben de seni kestim işte böyle. <laughs> Ama ben nece konuştum az önce, evet öyle bir durum da var.
Hı. Oğlum
Orada onu zaten sen öldür, hadi gidip sen öldürebilirsin. Bir kişi, bir versus bir atacağınız yani, zor bir şey değil. Geldin geldin, koş koş koş, saldır. Hadi be. Hah düştü.
Dur sen.
Easy peasy. Bana ayakkabı çıkmadı abi. Onun dışında tamam yani.
Gel gel, burada var, burada var, burada var, gel. Gel.
Kanka senin var mı? Önemli olan o. Hah aldım.
Var var, bende de var.
Ya püf. Oğlum niye hiçbir adam yok? Oyunda bir sürü kişi var da. Allahu Ekber oğlum, o ne? Burada bir çete var. Hadi hadi düşün. Let's go! Abi! Allah belanı versin. Şom ağzımı açtım. Allah belanı versin.
Or, or,
Geliyor o. Geliyor geliyor geliyor. Adamın kılıcı çok güçlü. Canım beşin altına düştüğü an.
adamın elmas kılıcı var ve keskinlik üç var adamda büyük ihtimalle. Çünkü bana iki kere vurdu.
Hadi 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 hadi. Oh, let's go! İşte bu be! Öldürdüm. Of. Tam onlar aşağıda birbirini yesin.
Oha oğlum sen kaç bu arada?
Kanka yok yok yok, ben çok iyiyim şu an. Allah ama hayır hayır hayır.
Ha? Vur bir arkadan aynen.
Tamam, let's go. Sen öldün mü?
Öldüm öldüm, ben adam iki kere vurdu dedim ya.
Şu yavaş düşmeyi içebiliriz. Şu şekilde. Ben bayağı şu an çünkü şey oldum. Tilt oldum bunlara ya. Adamlar takım oynuyor. Ben bunları nasıl keseceğim bu arada? Benim şöyle bir şey yapmam lazım abi.
Duvar örüyor şu an adam, bir taktik uyguluyorlar ama.
Allah belanı! Oha! Hayır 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 hayır. Oğlum bu tüy düşüşü çok kötü bir şeymiş. Ben niye bunu içtim ki? Hayır hayır hayır, buraya gelmemeli. Benim yayım var. Yayım var.
Lan vur şuna.
Yayım var. Of hadi.
Evet.
Oğlum bu tüy düşüşü ne zaman bitecek ya? Çok kötüymüş.
Adam sana ok atıyor.
Allah belanı. Tamam, no problem. Tamam tamam tamam, sakin. Kanka bu tüy düşüşü bit. Ama onları oradan çıkarmamam lazım. Ondan onlar çıkarsa ben bittim.
Bayağı bildiğin e, arkada birisi bir şeyler yapıyor bak böyle.
Hadi tamam, bitiyor bitiyor bitiyor. No problem, dur. Tamam, arkamı kapa, arkamı kapa. Tamam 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 tamam. Hadi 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 hadi. Of of of. Hadi öldün. Hadi be.
Hadi. Hadi.
Hadi.
Hadi.
Hadi.
Hadi. Hadi. Yedi yedi. O bayağı yedi bu arada.
<laughs> Let's go. Takım dediğin böyle alınır. Üf. Chestler yenilendi. Oğlum oyun o kadar uzun mu sürmüş lan?
Bu arada bence yemek ye.
İyi hatırlattın bu arada. Açmışım. Kanka yukarıda adam var mı? Bana biraz info versene. Allah.
Oo.
Üf, fena yedi o.
O bayağı sıkıntılı. Evet evet, bir daha bir daha bir daha bir daha.
Tamam.
Hoppa.
Bir kişi daha vardı, o nerede abi? Pusula tarzı bir şey var mı? Aha, player tracker tamam varmış. Bakalım neredeymiş abi? Şu tarafı gösteriyor, tamam. Oo, abi dört Ender Pearl'üm var. Ben bu adamı alırım. Ben bu adamı alırım. Bir saniye. dört Ender Pearl'üm var. Her şey sağlam mı? Okum var aslında. Adam base yapıyor yani.
Vur bakayım. İki kere dene. Bir iki kere ok dene. Adam seni bekliyor bu arada.
<laughs> Abi netherite mı? Allah. Oo kanka. Hadi be. Tutmadı. Oldum.
Alamaz oğlum adam neden evet.
Kanka adam netherite setti. Adam netherite setmiş. Ee, netherite set çok güçlü bir şey. Ve
Biliyorum oğlum, o kadar da şey değilim.
ha öyle mi? <laughs> No problem o zaman. Başka nelerimiz varmış?
Yay. Kılıcı olmayınca erkekler.
Sunucu olmayınca ne alaka?
Seti olmayınca erkekler.
Ha, o anlamda. Kanka ben sunucu diye anladım bence. Sen de Allahu Ekber! Oha! Adam lagger.
Efe ölme.
Ölmedim. Ben dur bir saniye, şu an gerildim abi. Oyuncu koltuğumu düzeltmem lazım. Oyuncu koltuğumu düzeltmem lazım. Ayrıntıya bak be. Düştün. Düştün.
<laughs>
Let's go. Tamam. Oğlum oyun niye gece? Karanlık bayağı.
Bilmem. Lan oğlum kafayı yiyeceğim.
Ha ne oldu?
Haritaların bazı yerleri boş yani.
Ha?
Oralardan düşüyorum.
Düşme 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 Allah'ım lütfen. Tamam. Adam geliyor. Birazcık korkuyormuş gibi yapalım. Ha, korkuyor muyuz? Korkuyoruz ama. Oo! Oh, sen nasıl bir betasın dostum ya? O düşmedi de. Birilerini ayrıyken, birini ayrıyken avlamam lazım ama.
Hayır oğlum siz zorluğundan dedim.
Birilerini ayrıyken. Hadi be. Hadi avlarsam. Avlarsam. Of, let's go. Kime avladım? Hayır ya. Abi bunları tek tek avlamam gerekiyor ama benim. Abi arkadaşı galiba. Arkadaşı. Hadi be. Sen kimsin? Tamam sen de gittin. Arkadaşı nerede bunun? Allah belanı vermesin ya. Bu nasıl bir taktik? Adamların taktiğe bakar mısın abi?
Ne oldu lan?
Oha. Arkadaşıyla taktik yapmışlar ve biraz fazla <laughs> ağır bir taktik. Çok mantıklı ama. Sana mı vuruyorlar?
Oğlum vurdu. Evet bana vurdular ve öldüm.
Kim vurdu ya? <laughs> Kim? Sağdan vurmuş. Tamam, intikamın alındı. İntikamın alındı.
Bir şey söyleyeceğim. Bir de yataklı bir oyun vardı ya hani yatağa yat hani
Kanka o bu sunucuda yok ya. Onun için sunucu değiştirmemiz lazım da onun için bence uğraşmayalım.
altın altın elmas melmas var.
Altın maltın elmas melmas. Ne ararsanız var. Canım az. Canım az. Canım az be. Canım az kankam. Ah! Çık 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 çık.
Ben öldüm zaten gerek kalmadı.
Seni hızlıca öldüreyim abi. Kurtulayım. Hayır. Kaç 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 kaç. Kırılıyor mu bu? Aa, kırılıyor. Gelin lan. Sizi betalar. Haritanın anasını. Haritalara bok sürmüşler resmen. Ayağımız kayıyor. Yayım yok. Oha, şaka bir yana hiç mi yay yok? Allah belanı versin.
Yok.
Geldi geldi geldi. Hayır hayır hayır. Giy şunları. Üf geliyor, gelme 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 dedim.
Gelme.
Aa tamam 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 tamam. Gelme buraya, gelme, ben geliyorum oraya. Oo, birisi var. Altın elmaymış. Bunu öldüremem ki ya. Öldüm ki. Ölmeyeyim. Ölmeyeyim Allah'ım, ölmeyeyim ölmeyeyim ölmeyeyim. Hayır. Nerede o?
Soy ismi İtalyan soy ismi.
Sen bir düş bakalım. Oho! İstediğim gibi düşmesi peki. Oh, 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 oh. Ama bu tehlikeli adamım. Aa düştü. Let's go. Oğlum sağ Allah belanı.
Aha.
Kanka buraya buraya buraya.
Abo.
Oo, elmas set mi? Ben az önceki adamın elmas setini almadım değil mi ya? Allah kahretsin beni. Oğlum adam gözükmüyor bu arada. Dur burada bir...
Emin misin?
Adam aşağı düşmüş ya. Mızrak dokuz vuruyor diye biliyorum. Bu arada ben öleceğim abi. Bir saniye, ben çok riskli şeyler deniyorum. Hayır. Oha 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 oha. Düş düş düş, tamam. Düştü. Öldün mü? Öldün. Aga be.
Öldüm ama çok garip bir şekilde öldüm. Bayağı bildiğin çok büyük bir savaş verdim ben öldüm. Üç kişiye karşı.
Hmm. Hadi canınız azdır umarım. Hadi be! Birisi gitti. Hadi. Aa!
En sevdiğin ada burası hatta senin.
Yok, ikinci lan bu. Lan sandık. Açıyorum, açılmıyor.
En sevdiğin. Değil lan. Anlamadın mı?
Dararararara. Güzel.
Bıçak geliyor. Hani seni kesmeye geliyor.
Ha, bıçak. Hadi be. Onu yersen küfret. Geri zekalı. Oh. Oo! Abi aşağı düştüm. Kanka vur artık. <laughs> Bu çok iyiydi, adam yanlışlıkla sandığı açtı ya.
Ah be.
Anlıyorum seni. Anlıyorum seni.
<laughs> Telefondan oynamanın zorlukları kardeşim.
Ben zamanında çok yaşadım. Aynen, zamanında çok yaşadım çünkü ben onu. Sağlamdı.
Adam öldürdü sandık açınca. Bana blok at.
Annem içeride neye gülüyor?
Vallahi bloğum yok. Zırhım da yok.
E çek o zaman. Oha, chat ne diyor? Bunu ben şöyle mi yapsam?
Chat ne diyor bu?
<laughs> Okum yayım yok ve ben çok mutsuzum.
Evet.
Sen oynuyor mu?
Oynuyordum da sildim sonradan.
Ortada.
Ama
Öldün mü? Ya. Adam oyundan çıkacak. Hadi Allah belanızı.
öldüm bu arada.
Ben mi? Niye böyle bir şey dedin?
Ben.
Allah'ın belası. Ha sen mi? Senin öldüğünü ben gördüm. Arkamdan geliyorlar mı? Gelmiyorlar. Tamam, uf, son anda be. Oğlum herkes bana doluyor lan. Ne oluyor? Bela.
Kaç. Topuk. Topuk.
Oo! <laughs> Herkes bana, herkes bana dalıyor.
Aa,
Herkes bana dalıyor. Abi herkes bana dalıyor. Fark ettin mi onu?
ama sen de ama sen de hak ediyorsun bir tık.
<laughs> Değil mi? Herkese dalıyorum çünkü. <laughs> Şunu bir aradan çıkaralım sonra biz savaşırız dediler adamlar ya.
Ben tamamım lan bu arada. Bana çok güzel şeyler çıktı. Kanka karşı takım dediğim orası değildi ama. Of! Sakin.
Ama böyle bir şey yapılmaz ki ya. Sıkıştım.
No problem abi, sakin. Canı yenileniyor. Kanka yukarı çık.
Oğlum sıkıştım.
Seni oraya ben sıkıştırdım bu arada, istemeden oldu. Oha ya, hayır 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 hayır, altın elma olmaz. Metan yardım. Tamam. Oğlum millette çok fazla altın elma var. Herkes altın elma yemiş oluyor ya. Allah'ım hayır. <laughs> Of. <laughs> Let's go. Ne haber Koli? Lan açıl. Açılmadı sen. Kanka kendi tarafındaki sandığa baksan hani. Adam geliyor. Hayır hayır hayır. Allah'ın belası. Öldü. Ne oluyor oğlum?
Onun ne oldu?
Herkes rushlıyor. Ya oha!
Ne oluyor dayı, ne oluyor?
Oğlum harbiden ne oluyor? Yuh! Ben de anlamadım kanka ne olduğunu. Ben yaşıyorum ama. Bana ok yay falan atarsa bana mı sıkıntı? Değil. Hadi gel. Tamam. Tamam, let's go. Öldürürüm bence. Öldürürüm. Tamam.
Evet.
Tamam tamam tamam. Ee, ok var abi, ok var, güzel.
Çok mu?
Abi iki kişiler, ben bunları nasıl alacağım? Oha! Hadi be, tek kişi mi?
Ben bakıyorum arkana.
Hadi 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 hadi. Hayır! Adam bir sürü hit attı bana. Adam iyi oynuyor. Of, let's go! Let's go! Kazandık.
Let's go man. Gene mi aynı haritayı oynuyoruz?
Gene aynı harita maalesef. Kanka direkt rushlayacağım. Ben de diğer adamlar gibi oynayacağım bu sefer. Geliyorsun abi. Şöyle yol yapıyorsun. Of, teke tekler.
Sesin yok mu hiç?
Teke tekler. Hadi be. Öldürebilirim. Metan öldür. Hadi be. Hadi be. Hadi be. Of of of. Birisi daha geldi. Onu da öldürüyorum. Tamam. Of, çok az canım var abi.
Uf.
Hadi be, kar topum olsaydı. Aa! Abi canım az. Gel abim. Aa, canı çok azaldı.
Hadi.
Hayır ama çok güçlü seti.
Ya öl! Aa! <laughs>
Ah be, ah be.
Ben çok gerildim, ben çok gerildim.
Olsun olsun olsun.
Ben dedim o adam iki kişidir, ben en iyisi yenileyim dedim, yoksa kazanacak. Yani öyle. Of. Hadi be. Oh! Güzel. Attım, bütün okları yedi be. <laughs> Let's go. Düş düş düş. Tamam. Tamam. Abi oha oha! Adam öldürdü beni. Adam çok sağlam oynadı ya. Uy, parkurcuya bak be. Kanka oradan yol yap. Allah!
Ya senin dilini